Edirne Kapı Erkek Öğrenci Yurdu'nda kalan bir öğrenci sabah erken saatlerde hamama gidiyor. Hamamda birkaç kişi yıkanıyor. Çocuk, bir süre sonra çevresine bakıyor, kimse kalmamış ama yan taraftaki bölümden hala gürültüler geliyor. Hamamın kapanmasına daha var demek ki, diyerek yıkanmaya devam ediyor. Yan taraftaki gürültüler giderek artınca merak edip bakıyor. Gördüğü manzara karşısında çocuğun aklı başından gidiyor. 8-10 kadar tuhaf adam, birbirlerine su serperek eğleniyorlar. Adamların ayakları ise ters. Çocuk, korkuyla hamamdan kaçıp merdivenlere yöneliyor. İkinci katın merdivenlerinde düşüyor. Üç kişi, çocuğu kaldın, ne oldu, diye soruyorlar. O da hamamda gördüğü tuhaf adamlardan söz ediyor. Hepsinin de ayaklan tersti, diyor. Bunun üzerine üç kişi birbirine bakıyor ve gülümseyerek, nasıl yani, bizimkiler gibi mi, diye ayaklarını gösteriyorlar. Çocuk, o gün apar topar yurttan ayrılıyor ve o çocuktan asla haber alınamıyor.